Herkese yeniden merhaba. Nazarca Örgü Modelleri YouTube kanalına hoş geldiniz. Ben örgü editörü Teslime. Nazarca Örgü Modelleri YouTube kanalını ilk defa ziyaret ediyorsanız abone olmayı ve bildirim zilini aktif hale getirmeyi lütfen unutmayın. Bugün sizlere bu güzel çalışmamın yapılışını anlatacağım. Çok güzel bir model. Erkek örgülerinde de çok şık durabilecek. Yelek, hırka, kazak bütün örgülerinize yakışabilecek çok güzel bir model. Böyle kalın bir iple yaptım. Şu şekilde göstereyim. dört buçuk numaralık da şiş kullandım. Daha ince bir iple de yapabilirsiniz. Daha kalın bir iple de yapabilirsiniz. Bu size kalmış. Kalın iple biraz daha böyle kabarık, daha hoş duruyor. Modelim ortaya çıkıyor bu şekilde. Çok güzel bir model. Modelimin şu kısmı sekiz ilmekten oluşuyor. Ama ben aralarına ikişer de ters koyduğum için onar ilmek olarak hesaplayabilirsiniz. Dilerseniz arasına daha fazla da ilmek koyabilirsiniz. Bu şekilde hesapladığımızda on ve katı olarak hesaplayabilirsiniz. Eğer arasına fazla koyarsanız ona göre kendinize ayarlayabilirsiniz. Bu şekilde modelimin ön yüzü, arka yüzü de bu şekilde. Dilerseniz modelimin yapılışına geçelim. İlk olarak ilmeklerimi atarak örgüme başlıyorum. Bu ipim biraz daha ince. O ipimden bunu üç buçuk numaralı şişle yapıyorum. Bunda da çok hoş duracaktır. iki, dört, altı, sekiz, on. Yani o iki, aradaki iki tane tersimde saydığımda on tane demiştim. Bu birinci modelim için üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Bu da ikinci modelim için. İki tane de şurada tersim var. Onları da atıyorum. bir, iki. iki de kenar ilmeğim. bir, iki. Ve buraya bir düğüm atıyorum. Örgümün ters yüzündeyim. Bir sıra ters örüyorum. Hiçbir şey yapmadan sıra sonuna kadar ters örüyorum. Ön yüze geldiğimde modelimi uygulayacağım. Bu şekilde sıra sonuna kadar ters olarak örüyorum.
Örgümün ön yüzüne geldim. Kenardaki ilmeğimi örüyorum. Daha sonra iki tane tersimi örüyorum. bir, iki. İki tane tersimi ördükten sonra buradaki burgu işlemimizi yapıyoruz. Bunun için ne yapıyorum? İki tane ilmeğimi şu şekilde alıp diğer iki tane ilmeğimle yerlerini değiştiriyorum ve düz olarak örüyorum. Daha sonra aynı şekilde bu sefer sola yatacak şekilde ilmeklerimin yönlerini değiştiriyorum ve dördünü düz olarak örüyorum. Birinci modelimi kurmuş oldum. Yani modelimin bu kısmını kurmuş oldum. Şimdi buraya geçiyorum. Zaten modelimin iki tarafı da aynı, hiçbir farkı yok. Burada burgum bittikten sonra buradaki modelime geçiyorum. Buradaki modelim bittikten sonra buradaki burguya geçiyorum. Ortaya ben iki ters koymuştum. İki tane tersimi örüyorum. Daha sonra buradaki modelimi uygulamaya geçiyorum. Bunun için iki tane düz örüyorum. Bir, iki. Daha sonra başını doluyorum. İki tane ilmeğimi sola yatacak şekilde kesiyorum. Daha sonra iki tane ilmeğimi sağa yatacak şekilde kesiyorum. Başını doluyorum. İki tane düz örüyorum. Bir, iki. Gördüğünüz gibi burada ikinci modelimi de kurmuş oldum. Bu kenarda iki tane tersim var. Tersimi de örüyorum. Arka sırada gördüğüm gibi örüyorum. Düzlerimi düz, terslerimi ters olacak şekilde sıra sonuna kadar örüyorum. Doladığım ilmeklerimi de ters örüyorum. Düz olanları düz, tersleri ters. Baktığımızda belli oluyor zaten terslerimiz ve düzlerimiz.
Örgümün ön yüzündeyim. Burada burgu yaptığım kısmı gördüğüm gibi örüyorum. İki tane tersimi örüyorum. Burada burgu yapmıştım. Burayı sekiz tane düz olarak örüyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. Bu arada iki tane tersim var. Tersimi örüyorum. Burada model yaptığım yere geldim. Burada modelimi uyguluyorum. İki tane düzümü örüyorum. Başını doluyorum. İki tane ilmeğimi sağa yatacak şekilde kesiyor, sola yatacak şekilde kesiyorum. Daha sonra iki tane ilmeğimi sola yatacak şekilde kesiyorum. Başını doluyorum. İki tane düz örüyorum. Burada iki tane kenarda tersim var. Terslerimi örüyorum ve kenar ilmeği. Arka sırada gördüğüm gibi örüyorum. Düzlerimi düz, terslerimi ters olacak şekilde sıra sonuna kadar örüyorum. Örgümün ön yüzündeyim. Kenardaki ilmeğimi örüyorum. İki tane tersimi örüyorum. Ve burada burgu yaptığım yere geldim. İki tane ilmeğimle iki tane ilmeğimin yerlerini değiştiriyorum. Sağa yatacak şekilde ilmeklerimin yönlerini değiştiriyorum. Şu şekilde. Daha sonra şişime takıyorum tekrar. Ve düz olarak örüyorum dört tane ilmeğimi. üç, dört. Daha sonra buradakini de sola yatacak şekilde ilmeklerimin yönlerini değiştiriyorum. İki tane ilmeğimle iki tane ilmeğimin şu şekilde tekrar şişime takıyorum ve dört tanesini düz olarak örüyorum. Bu arada iki tane tersim var. Tersimi örüyorum. Diğer modele geldiğimde ne yapıyorum? İki tane düzümü örüyorum. Başını doluyorum. İki tane ilmeğimi sola yatacak şekilde kesiyorum. İki tane ilmeğimi de sağa yatacak şekilde kesiyorum. Başını doluyorum. İki tane düzümü örüyorum. Kenarda iki tersim var. Onları örüyorum. Ve kenar ilmeği. Arka sırada gördüğüm gibi örüyorum. Düzlerimi düz, terslerimi ters olacak şekilde.
Örgümün ön yüzündeyim. Kenardaki ilmeğimi örüyorum. İki tane tersimi örüyorum. Bu burgu yaptığım yere ne yapıyorum? Bu sırada örüyorum. Hiçbir şey yapmadan sekiz tane düz olarak örüyorum. Yani burgu yaptıktan sonra bir sıra önden, iki sıra arkadan olacak şekilde ördükten sonra tekrar burgu işlemini yapıyoruz. Başını doluyorum. Buradaki modelimi her sırada uyguluyorum. Ön yüzde her sırada uyguluyorum. İkisini sağ yatacak şekilde kesiyorum. Başını doluyorum. İki düz. Kenarda iki tersim. Kenar. Arka yüzde gördüğüm gibi örüyorum. Tekrar ön yüze geldim. Kenardaki ilmeğimi örüyorum. İki tersimi örüyorum. Burada tekrar burgu işlemi yapıyorum. Ne yapıyorum? Bu ikisini önden alıyorum. Diğer öndeki iki ilmeğimi de arka taraftan alarak, yani ilmeklerim sağa yatacak şekilde yönlerini değiştiriyorum ve düz olarak örüyorum. Yanındaki ilmeklerimi de öndeki iki ilmeğimi önden alıyorum. Diğer ikisini arka taraftan alarak, yani sola yatacak şekilde ilmeklerimi yönlerini değiştiriyorum ve düz olarak örüyorum. Burada iki tane tersim var ortada, onları örüyorum. İki düz. Buradaki modelimi her zaman uyguluyorum. İki tane ilmeğimi sağa yatacak şekilde dışını dola, iki düz, kenarda iki tersim ve kenar ilmeğim. Arka yüzde hepsini gördüğüm gibi örüyorum. Tekrar ön yüzdeyim. Burada ne yapıyorum? Burgu kısmında bir şey yapmıyorum. Gördüğüm gibi örüyorum. sekiz tane düzümü örüyorum. iki, üç, dört, beş, yedi ve sekiz. Burada iki tane arada tersim var. Onları örüyorum. Buradaki model kısmımı her zaman dediğim gibi ön kısımda uyguluyorum. Başını doluyorum. İki tane ilmeğimi sola yatacak şekilde kesiyorum. İki tane ilmeğimi de sağa yatacak şekilde kesiyorum. Başını doluyorum. İki tane düzümü örüyorum. Kenarda iki tersim var. Terslerimi örüyorum ve kenar ilmeği.
Arka yüzde hepsini gördüğüm gibi örüyorum. Ön yüze geldim. Burada son kez burgu işlemi yapıyorum. Kenardaki ilmeğimi ördüm. İki tersim ve buraya geldiğimde iki tane ilmeğim sayacak şekilde yönlerini değiştiriyorum. Şişime takıyorum ve dört tanesini düz olarak örüyorum. Burayı da sola yatacak şekilde ilmeklerimin yönlerini değiştiriyorum bu şekilde. Daha sonra şişime takıyorum. dört tanesini düz olarak örüyorum. Burada iki tane tersim var. Tersimi örüyorum. Diğer modelim için iki düz, bir başını dola, ikisini sola yatacak şekilde kes. İkisini de sağa yatacak şekilde kes. Başını dola, iki düz, kenarda iki tersim, kenar ilmeğim. Arka sırada hepsini gördüğüm gibi örüyorum. Örgümün ön yüzündeyim ve şimdi modellerimin yerlerini değiştiriyorum. Burgumun üstüne ajurlu kısım gelecek. Ajurlu kısmın üstüne de burgulu kısım gelecek. Toplamda dört tane burgu yaptım. Burada da iki, dört, altı, yedi, yedi tane ajurum oluştu. Şimdi modellerimin yerlerini değiştiriyorum. Kenardaki ilmeğimi ördüm. İki tersimi örüyorum. Burada burgu yapıyordum. Onu yapmıyorum. Ne yapıyorum şimdi? İki tane düz örüyorum. bir, iki. Daha sonra başını doluyorum. İki tane ilmeğimin sola yatacak şekilde kesiyorum. Daha sonra iki tane ilmeğimi sağa yatacak şekilde kesiyorum. Başını doluyorum. İki tane düz örüyorum. Yani bu ajurlu kısmı buraya uygulamış oldum. İki tane tersimi örüyorum. Buraya geldiğimde de ne yapıyorum? Bu iki ilmeğimle iki ilmeğimin yerlerini değiştiriyorum sağa yatacak şekilde. İlmeklerimi tekrar takıyorum şişime. Düz olarak örüyorum. dört tane ilmeğimi. Buradaki dört tane ilmeğimi de yönlerini değiştiriyorum. Sola yatacak şekilde şişime takıyorum. Dördünü düz olarak örüyorum. İki tane tersim ve kenarımı.
Arka sırada gördüğüm gibi örüyorum. Düzlerimi düz, terslerimi ters olacak şekilde. Çok güzel bir model. Bütün örgülerinize yakışabilecek oldukça şık ve gösterişli bir model. Umarım videolarımı beğeniyorsunuzdur. Beğeniyorsanız beğenmeyi ve yorum yapmayı lütfen unutmayın. Tekrar örgümün ön yüzündeyim. Modelim hep bu şekilde ilerliyor. Burada dört tane burgu, burada da yedi tane ajurum oluştuk, oluştuktan sonra tekrar modellerimin yerlerini değiştiriyorum. Modelimin ilerlemiş şekli bu şekilde. Yapacaklara şimdiden kolaylıklar diliyorum. Sağlıcakla kalın, hoşça kalın. Kanalımıza abone olmayı unutmayın.